Yukarıda Bekir Bey'in bahçesiyle ilgili bilgiler verilmiştir. Neler yetiştirildiği söylenmiş ve bununla ilgili çeşitli bilgilerin verildiğini görmekteyiz. Bu bilgilerden hareketle aşağıdakilerden hangisine kesin olarak ulaşılamaz? Verilen bilgilerimizi yerleştirerek başlayalım. Biberlerin sağında ve solunda ürün yetiştirilmektedir. Bu ne demek? Yani biber hem solunda hem de sağında bulunan bir yerde yer almalı. Bu da ya iki ya beş olması gerektiğini bize gösteriyor. Demek ki biberimiz burada olacak ki ya ikide ya da beşte olursa hem sağında hem de solunda ne olacak? Bitkiler olacak. dört numaralı yerde pancar yetiştirilmektedir. Şurada neyimiz varmış? Pancarımız varmış. Buraya pan diye onu kısaca yazalım. Devam edelim. Domatesin bulunduğu yerin altında marul yetiştirilmektedir. Biber iki ya da beşte olabilir. Domatesin bulunduğu yerin altında marul yetiştiriliyorsa alt alta iki tane yerin boş olması gerekiyor. Bunu da sadece bir veya altıda görmekteyiz. Yani burada olabilir. Demek ki burada domates, bunu da kısaca dom diye belirtelim. Ve onun altında da neyin olması lazım? Marulun olması lazım. ikiye yazamayız çünkü burada biber var kesinlikle. üçe yazamayız. Neden? Çünkü üç numaranın altında da pancar var. Sadece boş olan yerimiz alt alta bir ve altı. Onun için domates ve marulu bir ve altıya yerleştiriyoruz. Bu bilgilerimizi kullandık. Gelelim son bilgimize. Bahçenin sağ üst köşesinde patlıcan yetiştirilmektedir. Patlıcanın da zaten burada olduğu söylenmiş. Buraya da kısaca pat diye yazalım. Şimdi seçeneklerimizi kontrol ediyoruz. A seçeneğinde üç numaralı yerde patlıcan bulunmaktadır. üç numaraya baktığımızda patlıcanın yer aldığını görüyoruz. Demek ki A seçeneği olamaz. B seçeneğinde altı numaralı yerde marul bulunmaktadır diyor. altı numaraya baktığımızda marulun olduğunu görüyoruz. Demek ki B seçeneği de olamaz. C seçeneğinde bir numaralı yerde domates bulunmaktadır. bir numaraya baktığımızda burada da domatesin olduğunu görmekteyiz. Demek ki C seçeneği de olamaz. D seçeneğinde ise beş numaralı yerde fasulye bulunmaktadır diyor. Şimdi ikide veya beşte olabilir biber. Onun için fasulyenin nerede olacağını bilmemiz mümkün değil. Eğer biber ikide ise fasulye beşte olur. Eğer biber beşte ise fasulye ikide olur. Bize ise kesin olarak ulaşamayacak olanı soruyor. Buna ulaşmamız mümkün değil çünkü kesin olarak yerini bilmiyoruz. Buna göre doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Yukarıda A okulunun hafta içi ve cumartesi günü ders saatleri sonunda bir dersten yapacağı etütlerle ilgili bilgilerin verildiğini görmekteyiz.
Bu bilgilerden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? İlk bilgimizde Perşembe günü İngilizce dersinden etüt yapılacağı söyleniyor. Hemen tablomuzu oluşturuyoruz. İngilizce dersi Perşembe günüymüş. Onu bir işaretleyelim. Bir güne sadece bir ders yazabiliyoruz. O söylenmiş. Demek ki ilk bilgimiz gitti. İkinci bilgimize bakalım. Pazartesi günü dil derslerinin birinden etüt yapılacaktır. Şimdi burada iki tane dil dersi var. Biri İngilizce, biri Türkçe. İngilizceyi yazdıysak o zaman geriye Türkçe kaldı. Demek ki pazartesi gününe de Türkçeyi işaretlememiz gerekiyor. Bu bilgiyi de kullanmış olduk. Cuma günü matematik dersinden etüt yapılacaktır. Matematik nerede? Burada. Onu da cuma gününe işaretledik. Bu da gitti. Son gün sözel bir dersten etüt yapılacaktır. Burada üç tane dersimiz kaldı. İşaretlemediğimiz fen, sosyal ve din kültürü. Bunlardan sosyal ve din kültürü sözel derstir. Bu da demek oluyor ki sosyal ve din kültürü cumartesi günü yapılmış olabilir. Ama hangisi cumartesi yapıldı onu tespit etmemiz mümkün değil. Şimdi seçeneklerimize gelelim. A seçeneğinde salı günü din kültürü dersinden etüt yapılmıştır diyor. Salı günü din kültürü dersinden etüt yapılabilir mi? Evet, çünkü o güne bir şey işaretlememişiz. Yani eğer sosyal cumartesi yapıldıysa din kültürü de salı yapılmış olabilir. Buna göre ne yapıyoruz? A seçeneğini eliyoruz. B seçeneğinde cumartesi günü fen bilimleri dersinden etüt yapılmıştır diyor. Cumartesi günüyle ilgili nasıl bir bilgi verilmişti? Son gün şeklinde bir bilgi verilmişti. Son gün buradaki güne göre hangisi olur? Cumartesi olur. Cumartesi günü bir sözel dersten etüt yapılacaktı. Bu da ya sosyal olacak ya da din kültürü. Demek ki B seçeneğine ulaşmamız mümkün değil. Biz diğer seçeneklerimizi de kontrol edelim. C seçeneğinde pazartesi günü Türkçe dersinden etüt yapılmıştır. Bunu tespit etmiştik. Demek ki C seçeneği de olamaz. D seçeneğinde çarşamba günü fen bilimleri dersinden etüt yapılmıştır. Fen bilimleri ile ilgili çarşamba gününün boş olduğunu görüyoruz. Yani fen bilimlerinden bugün etüt yapılmış olabilir. Demek ki D seçeneği de olamaz. B seçeneğindeki bilginin kesin yanlış olduğu sonucuna ne yaptık? Ulaştık. Çünkü cumartesi günü ya sosyalden ya da din kültüründen ne yapılması lazım? Etüt yapılması lazım. Verilen bilgimiz bize bunu söylüyor. Buna göre doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Yukarıda keman, resim ve bağlama kursuna katılan kimselerle ilgili bilgiler verilmiştir. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle söylenir? Keman kursuna üç kişi katılmıştır diyor. Demek ki kemana üç kişiyi yazmam gerekecek. Fatih ve Müjgan aynı kursa gitmiştir. Demek ki ikisini aynı yere yazmam gerekiyor. Tahir ve Fatih farklı kurslara gitmiştir. Fatih ile Tahir'i aynı kursa yazamam. Buradaki bilgi bunu söylüyor. Tahir'in keman kursuna gittiği bilinmektedir. Bu çok kritik bir bilgi. Neden? Çünkü Tahir'i buraya işaretlediğimde Fatih ve Müjgan'ın aynı yerde olmayacağını, yani kemana gitmediğini tespit etmiş oluyorum. Ya bağlamaya ya resme gitmişler. Halide keman kursuna katılmamıştır. Diğer çok önemli bilgimiz de burada yer alıyor. Halide'yi de kemana yazamıyorum. Demek ki kemana yazamayacağım kişiler kimlermiş? Halide, Müjgan ve Fatih. Geriye kimler kaldı? Mert ve Asude kaldı. Demek ki onları kemana yazıyorum ve bu sayede toplam üç kişiye ulaşmış oluyoruz. Peki bunu kesinlikle ne yaptık? Tespit ettik. Böyle bir bilgiyi biz nerede görüyoruz? C seçeneğinde görüyoruz. Asude ve Mert keman kursuna katılmıştır diyor. Asude ve Mert'in keman kursuna Tahir'le birlikte katıldığını tespit ettik. Buna göre doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Diğerleri kesin bilgi içermediği için olması mümkün değil. Buna göre doğru cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdaki tabloda bazı simgeler ve bu simgelerin kodlandığı harfler verilmiştir. Aşağıdaki kelimelerden hangisi kodlamasının karşılığıdır? Hemen bakalım. Burada seçeneklerden gitmemiz işimizi kolaylaştıracak. İmza kelimesi çıkıyor mu? Onunla başlayalım. İmzada ilk harfin İ olduğunu görmekteyiz. İ harfimiz burada. Yani eşittir işaretiyle böyle bir işaretin olması gerekiyor. Peki en başta bu işareti görebiliyor muyuz? Yani eşittir işareti ve yanında bu işaretin olması söz konusu mu en başta? Hayır. O zaman imzanın olması mümkün değil. Demek ki buradaki kodlamada böyle bir durum bulunmuyor. Devam edelim. Zalim kelimesine bakalım. Zalim kelimesinde ilk olarak Z var. Yani eşittir işaretinin olması lazım. Şurada Z olabilir. Devam edelim. A harfi iki tane eşittir çizgisi. O da burada. L harfi nasıl gösterilmiş? Eşittirin, iki tane eşittirin arasında bu simgeyle gösterilmiş. Peki Z burada, A burada, L'nin için, L'nin olabilmesi için bu işaretin solunda bir tane daha eşittir işaretinin olması gerekiyordu. O sayede L'ye ulaşabilecektik ama olmadığını görüyoruz. Demek ki zalim de olamaz. Devam edelim. Mezalim kelimesine bakalım. M harfi ne ile karşılanmış? Buradaki işaretimizle karşılanmış. Peki kodlamamız öyle mi başlıyor? Hayır, öyle başlamıyor. Demek ki mezalimin de olması mümkün değil. Çünkü M harfi için şu simgenin ilk başta en solda olması gerekirdi. Demek ki mezalim de olamaz. Alize kelimesine baktığımızda bunun rahatlıkla çıktığını görmekteyiz. A harfi iki tane eşittir çizgisiymiş. Demek ki şuradan bir bölelim. Burada ne varmış? A harfi varmış. Daha sonra L harfini görüyoruz. İki eşittir çizgisinin arasında şurada L bulunuyor. Devam edelim. İ harfimiz var. İ harfimizin sembolü burada. Onu da çizdik. Daha sonrasında Z harfini görüyoruz. Z harfimiz burada.
Daha sonrasında ise E harfini bulmamız gerekiyor. E harfinin simgesi de şurada yer alıyor. Demek ki aynı simge burada da bulunduğuna göre burada da E harfi bulunuyormuş. Bu da gösteriyor ki bize burada Alize kelimesi bulunuyor. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Yukarıda anagramın açıklaması verilmiş. Aşağıdaki kelimelerin hangisi anagram değildir? A seçeneğindeki yamaklık kelimesinden kaymalık, B seçeneğindeki imla kelimesinden alim, C seçeneğindeki açlık kelimesinden de çalık sözcüklerini türetebiliyoruz, oluşturabiliyoruz. Bu kelimelere ulaşabiliyoruz. Ama D seçeneğindeki Asiye kelimesinden herhangi bir kelime oluşturmamız mümkün değil. Buna göre doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Yukarıda minyatür sanatıyla ilgili bilgilerin verildiğini görüyoruz. En belirgin özelliğin de cisimlerin en boy oranlarında tutarsızlık olmasıymış. Bu bilgilerden hareketle aşağıdakilerden hangisi minyatür değildir? A seçeneğini incelediğimizde kişilerin boyları neredeyse bir bina kadar görülmekte. Bu da en boy oranında bir tutarsızlık olduğunu bize gösteriyor. Demek ki A seçeneğinde minyatür kullanılmış. B seçeneğine baktığımızda at üstündeki bu kişinin şurada bulunan veya burada bulunan kişilerin neredeyse iki katı büyüklüğünde olduğunu görüyoruz. Yine en boy oranında bir tutarsızlık söz konusu. Demek ki B seçeneğinde de minyatür kullanılmış. C seçeneğine baktığımızda yine at üstündeki kişinin bir binadan daha büyük olduğunu görmekteyiz. Bu da en boy oranında bir tutarsızlık olduğunu bize gösteriyor. C seçeneği de bir minyatürdür. D seçeneğine baktığımızda ise burada minyatür kullanılmadığını görüyoruz. Çünkü kişiler ve cisimler arasında en boy oranında bir tutarlılık söz konusu. Buna göre doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Yukarıda açıklaması verilen trombonun görseli aşağıdakilerden hangisi olabilir? Trombonla ilgili çeşitli bilgiler verilmiş. S şeklinde büküldüğü ifade edilmiş, yani düz bir çizgi şeklinde değil. Baktığımızda B ve C seçeneğindekilerin S şeklinde olmadığını görüyoruz. Bunları elememiz gerekir. Devam edelim. Sarı renk olarak üretilmiş. Demek ki C kesinlikle olmayacak. Devam ettiğimizde trombonu trompetten ayıran en belirgin özelliği kayarak işlemekte olan sürgü kısmıdır. Yani elimizde bir sürgü var, o ileri geri hareket ediyor ve bu sayede ses çıkartılıyor. Buradaki A, B ve D seçeneklerindeki görsellerden sadece A'da bunu görmekteyiz. Şu kısım elimizde ileri geri hareket ettirerek sesi sağladığımız sürgü kısmıdır. Diğerlerinde ise böyle bir sürgü bulunmuyor. Demek ki D seçeneği ve B seçeneğinin de olması mümkün değil. Karmaşık bir görünüme sahip değildir diyor. Buradaki müzik aletinde bir sürü düğmenin olduğu görülüyor. Yani karmaşık bir görünüme sahip. En basiti A seçeneğinde gösterilmiş. Demek ki trombonun görseli A seçeneğinde verilmiş. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır.
Bu görseli en iyi yansıtan metin aşağıdakilerden hangisidir? A seçeneğinde vitrinin en göz alıcı yerine yerleştirdi diyor kilimleri. Peki burada bir vitrin görülüyor mu? Yani resmimizde bir vitrin söz konusu değil. Onun için A seçeneğinin olması mümkün değil. B seçeneğine baktığımızda ise konağa heyecanla gelen Nurullah Bey'den bahsediyor. Burada bir sokak olduğunu görüyoruz. Çünkü başka insanlar da var ve belli ki orada bir alışveriş yapılıyor. Konak olsaydı bir ev tarzı yerde oranın içerisinde olması gerekirdi. Ama öyle bir durum olmadığını görüyoruz. Demek ki burası bir dükkan. Konağa gelmesi söz konusu değil. Bu da gösteriyor ki B seçeneği de olamaz. D seçeneğinde ise temizlik malzemelerini bolca kullanan Nurullah diyor. Bir hizmetçiden bahsediyor. Peki burada temizlik malzemesi görülüyor mu? Görünmüyor. Bu da gösteriyor ki D seçeneği de buradaki görseli tam olarak anlatmıyor. C seçeneğine baktığımızda ise buradaki görseli anlattığını görmekteyiz. Nüket Hanım halı dükkanına gelerek Nurullah Efendi'den yeni gelen halıları göstermesini istedi. Nurullah Efendi halıları gösteriyor. Çok para kazanacağını bilen Nurullah Efendi heyecanla tüm halıları Nüket Hanım'ın önüne sermeye başladı. Halılar serilmeye başlanmış. İran'dan gelen bir halının peşinde olan Nüket Hanım tüm dikkatini halıların üzerine vermişti. Halılara baktığını görüyoruz. Demek ki C seçeneği buradaki görseli en iyi anlatan metin. Buna göre doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Bu bilgilerden hareketle aşağıdaki görsellerden hangisi buluşlar ile ilgili değildir? Buluşlarla ilgili bir bilgi verilmiş metnimizde daha önce bulunmayan bir şeyin insan çabasıyla oluşturulmasıdır. A seçeneğine baktığımızda ampulün resmedildiğini görmekteyiz. Demek ki ampulle ilgili bir buluş burada söz konusu. C seçeneğine baktığımızda bir tıp araştırmasıyla ilgili veya bir kimya araştırmasıyla ilgili bir buluş için çalışıldığını görmekteyiz. Mikroskop var, deney tüpleri var. Demek ki bu da bir buluşla ilgili. D seçeneğine baktığımızda ise teleskopla ilgili bir buluşun resmedildiğini görmekteyiz. B seçeneğinde ise ateş etrafında oturmuş gençler, çocuklar resmedilmiş. Burada herhangi bir buluştan söz etmemiz mümkün değil. Çünkü insanlığa yön verecek, insanların daha önce keşfetmediği bir şey burada söz konusu değil. Sadece ateş etrafında oturmuşlar. Ne bu çocuklar ateşi bulmuş, ne burada görünen kamp çadırını bulmuş, ne de oturdukları kütüğü bulmuş. Demek ki burada bir keşif yani buluş söz konusu değil. Buna göre doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Yandaki görselde eleştirilen durumu en iyi ifade eden cümle aşağıdakilerden hangisidir? Görselimizde bir yangın var evin içerisinde ve şöyle sözlere yer verilmiş. Evet yanıyoruz yazıp sonuna da şaşkın surat ifadesi koydum. Yangın fotoğrafını Instagram'da mı paylaştın diyor. Buradaki kişiye baktığımızda gülümsüyor. Demek ki her ikisi de halinden memnun. Evleri yanıyor ama bunu sosyal medyada paylaşmak için Bir fırsat olarak görüyorlar ve bundan hemen ne yapıyorlar? İstifade ediyorlar, yararlanıyorlar. Bununla ilgili bir sözü bizim seçeneklerimizde bulmamız lazım. A seçeneğinde sosyal medyada çok zaman harcayanlar diğer insanların daha iyi bir hayatı olduğuna inanıyor. Burada daha iyi bir hayat resmedilmemiş, onun için A seçeneği olamaz. C seçeneğinde sosyal medyada insanlar kendileri gibi davranmıyorlar ve olduklarından farklı görüntüler çiziyorlar. Sosyal medyada buraların fotoğrafı paylaşılmış, yani yanan yerin fotoğrafı paylaşılmış, kendilerinin fotoğrafını paylaşmamışlar. Onun için C seçeneği de olamaz. D seçeneğinde sürekli sosyal medya sitelerindeki hesaplarını kontrol etmek, gelişmeleri kaçırmak korkusu ismiyle son birkaç yılın hastalığı oldu. Burada sosyal medya hesaplarını kontrol ettikleri gösterilmiyor, bir paylaşımdan bahsediyor. Onun için D seçeneği de olamaz. B seçeneğinde günümüzde insanlar hayatlarında olup biten her detayı, evlerinin yanması çok ciddi bir detay, önce sosyal medya üzerinden duyurma ihtiyacı hissediyor. Dikkat ettiyseniz burada evin yanmasını ne yapmışlar? Sosyal medyadan paylaşmışlar. Bunun yerine ne yapmaları lazımdı? Ya söndürmeleri ya da itfaiye haber vermeleri lazımdı. Ama önce ne yapıyorlar? Her detayı, hayatlarındaki böyle bir olumsuz durum olsa bile sosyal medya üzerinden duyurma ihtiyacı hissediyorlar ve ne yapmışlar? Böyle kötü bir durumu paylaşmışlar. Buna göre doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Yanda verilen görsele göre güneş ve ay tutulması arasındaki fark nedir? A seçeneğinde güneş tutulmasında ay dünya etrafında dolanırken ay tutulmasında bu durum söz konusu değildir diyor. Her ikisinde de yine ay dünyanın etrafında dolanıyor. Yeri sadece değişiyor. Onun için A seçeneğinin olması mümkün değil. C seçeneğinde güneş tutulmasında dünyanın gölgesi ayın üzerine düşer diyor. Güneş tutulmasında gösterildiği gibi ayın gölgesi dünyanın üzerine düşüyor. Demek ki burada verilen bilgi yanlış. Onun için C seçeneği de olamaz. D seçeneğinde yalnızca ay tutulmasında dünya, güneş ve ay aynı doğrultudadır diyor. Güneş tutulmasında da aynı doğrultuda olduğunu görmekteyiz. Demek ki D seçeneğinde verilen bilgi de yanlış. B seçeneğinde ise ay tutulmasında güneş ile ay arasına dünya girerken, bakalım ay tutulmasında öyle bir durum mu var? Ay ve güneşin arasına dünya girmiş. Demek ki verilen bilgimiz doğru. Güneş tutulmasında, yani yukarıdaki görselimizde güneş ile dünya arasına, güneş ile dünya arasına ne giriyormuş? Ay giriyormuş. Evet, ay girmiş. Demek ki B seçeneğinde verilen bilgi doğru. Buna göre doğru cevabımız B seçeneği olacaktır.
Bu görselden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A seçeneğinde elektrik üretiminde kullanılan su, cebri boru ve giriş vanasından geçtikten sonra tribünlere ulaşmaktadır diyor. Baktığımızda giriş suyu geliyor, önce cebri borudan geçiyor ve ardından da giriş vanasına ulaşılıyor. Demek ki A seçeneğinde verilen bilgimiz doğru, onu eledik. Devam edelim. B seçeneğinde santraldeki su giriş noktası ile su çıkış noktası arasında yükseklik farkı bulunmaktadır. Bunu da görmekteyiz. Giriş suyu ile çıkışa baktığımızda arada bir yükseklik söz konusu. Demek ki B seçeneğini de eliyoruz. Devam edelim. C seçeneğinde üretilen elektrik bir dizi aşamadan geçtikten sonra iletim hatlarına ulaşmaktadır. Elektriğin üretilmesi sadece pervanenin dönmesiyle olmuyor. Burada otomasyon, daha sonra düşük voltaj kesiciler gibi yerlere uğruyor. Güç trafosuna uğruyor, yüksek voltaj kesicilere uğruyor ve en sonunda iletim hattına elektrik veriliyor. Demek ki bu bilgimiz de doğru. D seçeneğine baktığımızda ise hidroelektrik santralleri, yenilenebilir enerji kaynakları içinde elektrik üretim maliyeti en düşük olanlardandır diyor. Maliyet noktasında bir bilgi verilmemiş, kıyaslama yapılmamış. Burada bir elektriğin ne kadara üretildiğine dair herhangi bir bilgi bulunmuyor. Buna göre doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Bu görselden hareketle aşağıdakilerden hangisine kesinlikle ulaşılamaz? A seçeneğinde yabancılara satılan konutlarda Antalya ve Ankara'nın toplamı İstanbul'dan azdır. İstanbul'da bin beş yüz on üç tane konut satılmış. Antalya ve Ankara'ya baktığımızda ise ikisinin toplamı bin beş yüz on üçü geçemiyor. Demek ki burada verilen bilgimiz doğru. Onun için ne yaptık? A seçeneğini eledik. B seçeneğinde yabancılara konut satışı bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde üç oranında azalmıştır. Burada da hemen ne yapıyoruz? Yılları karşılaştırıyoruz. Yıllarımızı karşılaştırdığımızda oranların azaldığını görmekteyiz. Yaklaşık yüzde üç azaldığı burada ne yapılmış? İfade edilmiş. Demek ki B seçeneğinde verilen bilgi de doğru. Onun için ne yaptık? Onu da eledik. C seçeneğinde iki bin yirmi Mart ayında satılan konut sayısı iki bin on dokuz Mart ayına göre artmıştır. Burada yine ne yapıyoruz? Mart ayını kıyaslıyoruz. iki bin on dokuz Mart ayı, iki bin yirmi Mart ayı baktığımızda bir artış söz konusu. Demek ki C seçeneğinde verilen bilgiye de ulaşabiliyoruz. Onun için C seçeneğini de eledik. D seçeneğine baktığımızda İstanbul, Ankara ve İzmir'de her yıl yapılan konut sayısı artmaktadır. Böyle bir bilgiye ulaşmamız mümkün değil. Çünkü bu satışla ilgili bir istatistik, yapılan konutla ilgili bir istatistik değil. Onun için D seçeneğine ulaşmamız mümkün değil. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır.
İnfografik analiz edildiğinde yukarıdaki çıkarımlardan hangileri yapılabilir? Bir numarada ilk kez satılan konut sayısı otuz bir binden fazladır diyor. Bunu görmekteyiz. Burada bilgimiz verilmiş. otuz dört bin seksen dokuz şeklinde söylenmiş. Demek ki bir numaraya ulaşabiliyoruz. İki numarada yabancıların en az konut aldığı il Bursa'dır diyor. Bunu da görmekteyiz. Bursa en az konut alınan il, çünkü buraya göre değerlendiriyoruz. Demek ki iki numaraya da ulaşabiliyoruz. üç numarada Türkiye genelinde Mart'ta yüz binden fazla konut satışı gerçekleştirilmiştir. yüz binden fazla bir sayıyı yine görselimizde görmekteyiz. Demek ki üç numaraya da ulaşabiliyoruz. dört numarada yabancılara yapılan konut satışı bir önceki yılın aynı ayına göre artmış ve üç bin üç yüz altmış olmuştur. Bir yıl önceki istatistikler burada verilmemiş. Onun için herhangi bir kıyaslama yapmamız mümkün değil. Yani dört numaraya ulaşamayız. Buna göre bir, iki ve üçe ulaşabiliyoruz. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Bu görselden hareketle bir, iki, üç, dört numaralı ifadelerden hangisine kesinlikle ulaşılır? bir numarada ülkemizdeki organik bitkisel üretimin alanı iki bin on yedi yılına göre yüzde on beş virgül dört artmıştır demekte. Bunu görüyoruz. Burada söylenmiş organik üretim on beş virgül dört artmış. Demek ki bu bilgiye ulaşmamız mümkün. iki, üç ve dördü kontrol edelim. iki numarada traktör sayısı her geçen yıl bir önceki yıla göre artmaktadır diyor. Sayı belirtilmiş ama önceki yıllarla ilgili bir bilgi bulunmuyor. Onun için iki numaraya ulaşmamız mümkün değil. üç numarada son beş yılda ülkemizdeki tarım alanlarının en fazla ürün verdiği yıl iki bin on sekizdir demekte. iki bin on sekize baktığımızda iki bin on dörtten az olduğunu görüyoruz. Demek ki burada verilen bilgi yanlış. Onun için üç numarayı da eliyoruz. dört numarada ülkemizdeki tarım alanları içinde en fazla ekim meyve ve içecek alanında yapılmaktadır. Oranlara baktığımızda en fazlasının tahıllar ve diğer bitkisel ürünlerle ilgili olduğunu görmekteyiz. Demek ki dört numarada verilen bilgi de yanlış. Buna göre doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Bu görselden hareketle aşağıdakilerden hangisine kesinlikle ulaşılamaz? A seçeneğinde çayır ve mera arazisi alanı on dört milyon hektardan fazladır. on dört milyondan fazla olduğu burada ifade edilmiş. Demek ki A seçeneğine ne yapabiliyoruz? Ulaşabiliyoruz. Onu eledik. B seçeneğinde iki bin on sekiz yılında Türkiye'de biçer döver sayısı on sekiz binden azdır. on sekiz binden az olduğunu görüyoruz. on yedi binmiş. Demek ki B seçeneği de olamaz. Çünkü ona da ulaşabiliyoruz. C seçeneğinde iki bin on yediye göre Türkiye'deki çiftçi sayısı yüzde altı artmıştır. Bu da söylenmiş, yüzde altı arttığı ifade edilmiş. Onun için C seçeneğini de eliyoruz. D seçeneğinde ise Dünya Çiftçiler Günü ve Uluslararası Tarım Üreticileri Federasyonu'nun kuruluş günü on altı Mart'tır diyor. Ama burada on dört Mayıs olduğu ifade edilmiş. Demek ki D seçeneğinde verilen bilgiye ulaşmamız mümkün değil. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır.
Bu görselde ülkemizdeki internet kullanıcılarının internet kullanım karneleri verilmiştir. Bu görselden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A seçeneğinde internet kullanıcılarının yüzde yirmisinden daha az bir oranı mobil bankacılık uygulamalarını kullanmaktadır. Mobil bankacılığa baktığımızda yüzde on beş olduğunu görüyoruz. Yani yüzde yirmiden daha az. Demek ki burada verilen bilgi doğru. Onun için A seçeneğini ne yaptık? Eledik. Devam edelim. C seçeneğinde e-ticaret sitelerinden yapılan alışverişin yarısına yakın bir oranı üç ilimiz tarafından yapılmıştır. Yarısına yakın, yani yüzde kırkı üç tane il tarafından yapılmış. Demek ki burada verilen bilgi de doğru. Onun için C seçeneğini de eliyoruz. D seçeneğinde ülkemizdeki yaklaşık otuz sekiz milyon internet kullanıcısının yaklaşık otuz iki milyonu mobil kullanıcıdır. Yaklaşık otuz iki milyonun mobil kullanıcı olduğu da görselimizde ifade edilmiş. Onun için D seçeneğini de eliyoruz. B seçeneğinde ise ülkemiz on iki milyon e-ticaret kullanıcısıyla birçok Avrupa ülkesini geride bırakmıştır diyor. on iki milyon kullanıcı olduğu doğru ama Avrupa ile bir karşılaştırma yapılmamış. Onun için Avrupa ülkelerinden bazılarını geride bıraktığı sonucuna ulaşmamız mümkün değil. Buna göre doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Yanındaki verilere göre numaralı yargılardan hangisine ulaşılabilir? Bir numarada erkeklerde yetmiş yedi yıl ile Kilis yaşam süresinin en yüksek olduğu il olarak kayıtlara geçmiştir diyor. Erkeklerin olduğu bölüme bakalım. Yaşam süresi en yüksek il Muğla'ymış. Demek ki bir numarada verilen bilgi yanlış. İki numarada kadınlarda yaşam süresinin en yüksek olduğu il Muğla'dır diyor. Verilen görselde en yüksek yaşam süresi Tunceli'de kadınlarda. Onun için iki numarada verilen bilgi de yanlış. üç numarada Ağrı Türkiye nüfusu dikkate alındığında yaşam süresinin en düşük olduğu ildir. Ağrı kadınlarda en düşük yaşam süresine sahip olan il. Onun için üç numarada verilen bilgiye de ulaşmamız mümkün değil. dört numarada ise kadınlar erkeklere oranla daha uzun süre yaşamaktadır. Bunu görebiliyoruz. Kadınlarda yaşam süresi seksen virgül yedi yıl iken erkeklerde ise bu süre yetmiş beş virgül üç yıl şeklinde gerçekleşiyor. Demek ki kadınlardaki yaşam süresi ortalama olarak erkeklerden daha uzunmuş. Buradaki bilgilere göre sadece dört numaraya ulaşmamız mümkün. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır.